Merhaba arkadaşlar, hep beraber melemen yapacağız. Bugün çok kolay bir yemek, kahvaltılık. Domates olduğu için, biber olduğu için yani bir öğün sayılabilir. Yanına bir çorbayla bir melemen güzel olur. Şimdi doğranmış biberlerimiz var. Tatlı biber. Bunları yağ koyduğumuz tavamıza aldık. Daha önce tavamıza yağ koydum, ısıttım ben. Şimdi böyle pişmesini bekleyeceğiz biberlerimizin. Biberlerimiz pişerken arada bir kavuruyoruz. Kullandığımız yağ miktarı da yarım çay bardağının 3'te 1 miktarı yağ kullanabilirsiniz. 4-5 tane domates, ince biberse 4-5 tane, kalın biberse kapya biber gibi yeşil biberler var. Ben ondan doğradım. 2 tane doğrayabilirsiniz. Melemeni ben soğanlı yapmıyorum. Domates ve biberden yapıyorum sadece. Evet, biberimiz kavruldu güzelce. Şimdi rendelenmiş domatesimizi ekliyoruz tavamıza. Aslında melemen oturmadan geldiniz, bir yere gittiniz, yemeğiniz yok veya acil bir işiniz çıktı, yemeğiniz yok. Hemen kolayca bir melemen yapabilirsiniz. Öğrenciler yapabilir. Melemen hayat kurtarıyor gerçekten. Böyle şahane bir kurtarıcı yemek türü, kahvaltılık türü diyebiliriz melemen için. Evet, şimdi domateslerimizin de pişmesini bekliyoruz. Ağzını kapatacağız. Böyle kapalıyken pişerse daha güzel olur. Evet arkadaşlar, <clears throat> melemenimiz pişerken içine biraz tuz ekleyeceğiz. Gönlünüze göre. Ve tereyağı ekleyeceğiz. Şöyle Sanırım yeterli bu kadar. Sonra tereyağını da şöyle erimesi için karıştıralım ve pişmeye devam etsin. Bir süre daha pişsin. Evet, melemenimizin domatesleri iyice pişmiş. Şimdi sıra yumurtasını katmaya geldi. 3 yumurtayı güzelce çırptım ve yumurtamızı melemenimizin üzerine döküyoruz. Karıştırıyoruz. Altına biraz kısalım bu sürede. Evet. Yumurtamızı karıştırıyoruz. Arkadaşlar biz Samsunluyuz ve Samsun'a gidenler, Trabzon'a gidenler, Rize'ye gidenler, Samsun'da Çakallı Melemen diye bir yer var yol üzerinde. Çoğu bilir bunu. Herkes Çakallı'ya gidip melemen yer. Onlar da sanırım böyle bir tarif yapıyorlar. Ben de orada melemen yemiştim ve tarifimi ona benzetmeye çalıştım. Şimdi yumurtaları iyice karıştırdık. Üzerine kaşar peynirlerimizi diziyoruz. İsterseniz kavrulmuş kıyma koyup kıymalı melemen de yapabilirsiniz. Evet. Buradaki kokuyu tahmin edemezsiniz şu an. Çok muhteşem kokuyor. Aç olmasa bile insan melemen acıktırıyor insana. Peynirimizin bir tanesi şuraya düştü. Erimeden kurtarayım. Evet arkadaşlar. Öğrenci yemeği veya yemeğini yapmamış tembel ev hanımı yemeği de diyebilirsiniz. Ama hakikaten çok süper oluyor. Yanına bir de çay demlersiniz. Oh mis gibi. Karadenizliler çaysız yemek yemez. Biraz demir eksikliği olsa da biz de çaysız yemiyoruz yemeğimizi. Şimdi arkadaşlar altını iyice kıstım. Bu şekilde kaşar peynirler eriyene kadar pişmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, pişince de biraz sonra İnşallah yiyeceğiz afiyetle.
Melemenimiz pişerken malzemeleri de tekrar bir saymak istiyorum. 2 tane iri ise eğer 2 tane biber doğradım. Sonra 4-5 tane domates kabuklarını soyup rendeledim. Sonra tuz koyduk, tereyağı koyduk üzerine. Ondan sonra yumurtasını kattık. En son kaşarları dizdik ve şu an çok güzel bir görüntü var tavanın üzerinde. Böyle pişiyor. İlk başlangıçta da biraz zeytinyağı ekledik tabii biberleri kavurmak için. Evet. Evet arkadaşlar, şahane görünümlü melemenimiz pişti ve az bir şey pul biber dökmek istiyorum yarısına. Kendi yiyeceğim tarafa <laughs> pul biber dökeyim ve böyle muhteşem bir melemen oldu. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum inşallah.